Evet, yirmi sekiz Eylül iki bin on altı ve Sivas'tayız. Sivas ilimize bağlı Divriği ilçesinin Güneyler içi.
Güneyevler.
Güney
Evler Köyü.
Güneyde köy.
Güneyevler köyündeyiz efendim. E, Divriğe gelmeden hemen on kilometre kala sol tarafta. Ve rekor gelişim müşterimiz Sayın e, Sadık Kubat Beyefendi'nin bahçesindeyiz.
Sadık, Sadık Kubat.
Babası da Güzel Kubat Beyefendi. E, burada yerli ceviz e, dikmişler daha çok. E, birkaç tane de Chandler var ama daha çok e, yerli ceviz var burada. Sadık Bey, e, bahçemizi gezi, geziyoruz haliyle. E, bu sizin yörenize özel bir yerli ceviz. Şöyle bir geçer misiniz efendim?
Evet.
Buyurun.
Evet.
E, rekor gelişimi niçin aldınız? Bunlar ne zaman dikildi? Bir anlatır mısınız?
Bunlar e, iki sene oldu. İki senelik yani. iki bin on dört yılında diktim.
Sonunda dikildi.
Evet. Sonunda diktim.
Evet.
E, bir arkadaşın tavsiyesiyle rekor gelişimi ben e, önerdiler bana. Ben de denedim.
Sivas'tan bir arkadaşınız, Divri'de.
Evet.
Peki adını söyler misiniz efendim?
Divri'den bir arkadaşım.
Nedir o? Kimdir?
E, Veli Şerik diye bir arkadaşım.
Veli Şerik.
Evet.
Kendisi peki memnun kalmış mı? Yani durum nedir?
Memnun kalmış. Kendisi de memnun kalmış.
Onun için tavsiye etti size.
Tavsiye etti bana.
Evet.
Ben de e, denemek istedim. Ben de bir kullanayım dedim. Kullandım.
Hı hı.
Güzel, e, cevizlerimizin sürümleri de güzel oldu.
Evet.
Gelişimi de, toprağın verimi de, kabarıklığı da çok güzeldi.
Evet.
Memnun kaldım ben.
Yani herkese tavsiye edeyim yani.
Evet.
Tavsiye ediyorum yani burada.
Tavsiye ediyor musunuz dayı?
Tavsiye edeyim.
Peki e, dayı sen bu...
Şimdi bazı, bazıları diyor ki Sadık'tan bunu öğrenin, sorak da değil biz de getirdik diyenler de var yani.
Ha diyenler var diyorsunuz haliyle. Peki Güzel Kubat abi, yani sizin adınız Güzel yani. İlk kez duyuyorum Güzel olarak, çok güzel bir adınız var. Ee, burada aynı cins cevizleri yıllardır burada ekiliyor. Bunu biliyorsunuz haliyle.
Evet.
Yani iki yaşında böyle bu hale gelebiliyor mu hızlıca böyle?
Gelmeydi.
Gelmiyordu. Sürgün böyle almıyor.
Ben e, dört senedir diktim, bunun gibi olmadı daha.
Olmadı yani.
Heh.
Hiçbir şekilde olmuyor diyorsunuz.
Olmadı.
O başka yerde.
Başka yer.
O aynı şu tarafta.
Peki onlara kullanacak mısınız?
Elbette kullanacak. Orada çok cevizim var.
Onları da kullanacaksınız. Yani o bahçeyi de şu an almaya karar verdiniz haliyle.
Evet. Tabii, tabii. Evet.
Bu yılın başında bahar ayında kullandınız.
Evet, bahar ayında kullandım.
Evet. Peki yaprak genişliği nasıl? Yani böyle yaprak genişliği, genişliği bakar şöyle canlılık, tazelik.
Onun
Mesela siz bunu
öbürlerinde yoktu böyle genişleme.
genişleme yok. Siz bunu geçen sene attınız haliyle. Şey ilk e, ektiniz.
Bu baharın.
E, bu sene ektiniz, işte bu sene kullandınız.
Evet.
Geçen yıl yani bu yeşillik var mıydı acaba?
Yok, hayır. Bu zamanlarda bu yeşilliği bulamazsın.
Yani bu yeşillik yok, yapraklarda yok.
Hayır, kesinlikle yok.
Peki bu sene iklim nasıl geçti Güzel abi?
İslim kuraklık gitti yani.
Çok kurak gitti.
Çok kuraklık gitti.
Evet, çok kurak gitti. Geçelim ağaçlarımızı gezelim. Buyurun gelin. Başka ağaçlara da geçelim, gelin.
Tabii.
Şöyle gelelim.
Baharın çok gitti, çok yer, çok ağaçları da üşüttü yani.
Üşüttü. Çok soğuk gitti diyorsunuz. Hem bahar soğuk gitti, hem yaz kurak gitti. Dolayısıyla evet.
Bakın şu an burada biz mont giyiyoruz haliyle. Yine ağaçlarımız bu şekilde. Sivas bin dört yüz rakımlardayız şu anda burada. Ee, ağacın gövde gelişimi çok güzel. Gövde kalınlığı. Bakın ee, bir böyle buyurun bir varın. Toprak nasıl oluyor arkadaşlar? Yani rekor gelişim atılan yerde. Siz çapalıyorsunuz bu arada bunları. Toprak nasıl oluyor dayı?
Gevşedi tabii. Bize daha
Sıkı değil yani. Toprak gevşek.
Gevşek kalıyor.
Gevşek kalıyor.
gevrek kalıyor.
Evet, peki hiç daha önce bu kadar yıldır çapa yapıyorsunuz, bir şey yapıyorsunuz. Yani böyle toprağın gevşek kalmasını yapan bir ürün buldunuz mu hiç? Gördünüz mü yani?
Olmuyordu böyle.
Hiç olmuyordu yani. Toprağın, peki toprağın gevşek olması ne anlama geliyor dayı?
Yani geliş, gelişir yani toprak.
Gelişir. Toprak gelişi oldu mu gevşer hali gelişir. Geçelim, devam edelim. Evet. Bahçeyi ben şöyle çekiyorum. Bakın şurada ağaçlarımız var. Burası kaç dekar? Ee,
Dört dönüm.
Dört bin.
dört dekar.
Evet.
Ha, dört bin metrekare.
Evet.
Çok güzel. Şöyle bakıyoruz. Şöyle bakın. İleride bir Chandler ağacı var. Şu Chandler cevizi. E, bin dört yüz rakımda şu an bu şekilde. E, doğru değil mi? O Chandler ceviziydi. Evet. Evet. O şekilde. Yine ağaçlarımızı şuradan çekiyorum ben şöyle. Evet. Ondan sonra bu size tavsiye eden arkadaşımızın e, köyü neresi efendim? O hangi köyde kalıyor?
O Divriği'de şu anda kendisi.
Yok yok. Ağaçların olduğu yer yani.
Divriğe yakın. Divriğe beş kilometrelik bir mesafesi var. Yakın bir yerde.
Hangi köyde?
Köyde değil.
Ha, merkeze bağlı bölgeler.
Divriğin merkeze bağlı bir yer.
Anladım. Buyurun ağaçlarımızı gezelim. Artık hazan saati geldi. Yapraklar dökülüyor.
Tabii ki.
Şöyle ağacın dibine bir var mısınız? Şöyle bakın. Yerli cins bir ağacımız bu.
Evet.
Evet, Divriği bölgesinde ekilen ağaçlar bunlar. Ee, yalnız ben bu ağaçları şeye çok benzettim. Ee, bu ağaçlar e, Chandler cevizi aşılandığında tekrar e, kuruduğu zaman alttan çıkan e, aşılanması gereken cinsler var böyle. Yani yaprak şekli falan biraz ona benziyor haliyle böyle. Tabii cinsini bilmiyoruz haliyle ama tabii siz bu bölgede biliyorsunuz bunları. Yine diğer ağacımız burada.
Evet.
Evet. Ağaçlarımız burada. Şöyle. Şurada gelelim, buyurun gelin.
Malum bunların uzunlukları böyle değildi. Yani sürme yaptı.
Sürme yaptı.
Sürme yaptı.
Yani kurak bir yılda yine sürgün yaptı. Evet, siz bunu tabii suluyorsunuz burayı.
Tabii ki.
Damlama tesisatı kurdunuz haliyle.
Evet.
Evet. Bakın başka bir ağacımız var burada. Tabii buradaki ağaçları Ege'deki bir Bursa'daki ağaçlarla kıyaslamak lazım. Buranın şartları çok daha zor haliyle.
Evet.
Soğuk bir yer. Yani yazın bile soğuktur haliyle. Bu da aynı şekilde. Bir yaprakları bir görelim şöyle. Geniş. Elinizi tutar mısınız şöyle? Yaprak kalitesini görmek açısından. Elinizi şöyle bir üstüne böyle koyun.
Şöyle.
Elinizden uzun sanırım.
Evet, evet. Şöyle.
Böyle şey. Ee, güzel abi. Böyle geniş oluyor mu yapraklar başka ağaçlarda?
Bazı da böyle değildi.
Şu bastonunla bir eşelesene, toprak nasıl?
Siz tabii bunu çapalıyorsunuz ama yani şey olarak suyu
Evet.
Otlarını otlarını aldım.
tabii çok güzel. Bakmanız gerekiyor bakın. Sürgünümüz burada bu şekilde. Ee, bakın şu hizaya bakıyoruz gene. Ağaçlarımız gene aynı şekilde. Hepsi çok güzel. Şöyle devam edelim. Bakın ağaçlarımızı görelim. Hepsi hepsi güzel yani. Peki güzel abi, sen burada toprak gevşekliğini gördün. Bunu e, sebzedir vesairedir e, sence onlara kullansaydın nasıl olurdu? Yani domateste, kavunda bunlarda nasıl olurdu sence? Toprak gevşek olduğu için e, daha iyi olmaz mıydı verim?
E daha gel, daha güzel gelişme yapar.
Daha güzel.
İkinci, ikinci güzel çalışır.
Evet.
İkinciklere.
Yani sadece cevize değil, her türlü bitki için kullanabilirsiniz yani bu konuda
Her şey, hepsi. Hepsi.
Tabii ki.
e, bu şekilde.
Domateslerin etraflarını çapalı ki genişsin.
Tabii, tabii. Bakın bu da ağaçlarımız gene böyle ve devam ediyoruz.
Gelişme.
Ee, yine bu şekilde bir durum. Yani ağaçlarımız sağlığı yerinde. Ee, bir de bölgeyi çekeyim ben şöyle bakın. Bölge şöyle. Köy şurası değil mi? Bu köyümüz burası.
Evet. Evet.
Yani güzel şey güneyle Güneyevler içi.
Güney Evler Köyü.
Güneyevler köyü, evet. Şöyle bir dağımız var burada. Şöyle bölgeyi çekiyoruz. Sivas'ımız hep dağlı böyle Divri bölgesi. Maşallah var. Türkiye'nin demir merkezi. Türkiye'nin demirini buradan karşılıyoruz haliyle.
Evet. Evet.
Ee, dolayısıyla geçen yıl ağaçlarınızda sararma var mıydı acaba?
Vardı.
Vardı. Yani demirin bol olduğu bir yerde sararma var diyorsunuz ya.
Aynen öyle.
Yani demirin Türkiye'ye dağıtıldığı yerde diyorsunuz ağaçlar gene sararıyor.
Evet.
Demek ki sorun demir sorunu değil yani.
Yok değil.
Demir olsa da ağaçlar sararıyor demek ki.
Tabii ki.
O yüzden bu konuyu da özellikle tabii vurgulamak istiyoruz. Benim soracaklarım bunlar. Yani tekrar diğerlerine kullanacaksınız haliyle anladığım kadarıyla.
Evet, kullanacağım.
Evet, teşekkür ederim. Ee, güzel abi, sen bir şey söyleyecek misin son kez? Tavsiye ediyorsun.
Ha, bu ürünü tavsiye ediyor musun?
Ha, du duyma sorunu az da olsa amcam yaşıyor haliyle. Evet. Çok teşekkür ederim. Bahçenizi gezdirdiniz.
İşte biz de,
Ee,
Biz teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık. Buraya geldiğiniz için.
Allah razı olsun. Evet, yirmi sekiz Eylül iki bin on altı Sivas Divri'deyiz. Hoşça kalın. Çok teşekkür ederiz.
biz de sizden memnunuk. Bu işi yaptığı gönderdiğiniz için çok memnunuk. Yani fayda da görüyor.
<laughs> Ne güzel maşallah. Çok sağ ol.
İnşallah.
Çok güzel.